Kriman Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. CryptoBusy'den popüler analist Tom Busby var. Başarılı trader'e göre iki bin yirmi birin son çeyreğinde ilerlerken Z I L, U T K ve iki altcoin projesi on x potansiyelleri vaat ediyor. Analist bunun nedenini projelerin kullanım olanaklarına bağladı. Listede X R P'nin olmasına şaşırmayın, Ripple şirketi geçtiğimiz haftalarda Asya pazarının derinlerine yayılmak için bir dizi ortaklığını duyurdu. İlk sırayla başlayalım. Tom Busby'nin ilk altcoin seçimi Zilliqa, Z I L, oluyor. Tom Busby'nin listesinde ilk sırada, blockchain'leri daha hızlı ve daha ölçeklenebilir hale getirmeyi amaçlayan bir kripto para birimi projesi olan Zilliqa, Z I L, var. Analist proje için kısaca şunları söylüyor. Zilliqa, Ethereum ve diğer blockchain'lerin D A P'lerini barındırabilmesi veya hızlı işlem işlemeyi başarılı bir şekilde sağlayabilmesi ve konsensus sürecini kolaylaştırmak için parçalama, sharding teknolojisini kullanıyor. Videonun hazırlandığı sıralarda Z I L, bir milyar dolar piyasa değeriyle sıfır virgül sıfır seksen sekiz dolardan işlem görüyordu. Analist Busby'nin dediği gibi, Z I L platformunda meydana gelen daha fazla gelişme ve yükseltme ile Z I L'in önümüzdeki günlerde harika bir geleceği var. Busby, Z I L'in yakında sıfır virgül yüz elli beş dolarlık direnci geçmesini ve hatta yüksek seviyelere bir dolara ulaşmasını bekliyor. Sırada Utrust, U T K, var. Utrust, özellikle ödeme platformlarının az gelişmiş işlem güvenliği ve nispeten yüksek ücretler olmak üzere, ödeme aracı olarak kripto para biriminin düşük kullanılabilirliği ile sonuçlanan sorunlara çözüm sağlamak için tasarlanmıştır. Analiste göre, Finexp ve Utrust, traderlar için anında kriptodan fiat ödemelerine olanak sağlamak için yeni ortaklıklarını duyurdular. Tom Busby şunları söylüyor. Her iki şirket arasındaki işbirliği, Utrust müşterileri için benzersiz, yeni faydalar sağlayacak ve bu süreçte kripto e-ticaret endüstrisinde devrim yaratmaya devam edecek. Videonun çekildiği sırada U T K, yüz altmış milyon dolarlık bir piyasa değeriyle sıfır nokta üç beş yedi üç dolardan işlem görüyordu. Ripple'de X R P listede. Analistin dediği gibi, X R P, yirmi günlük ve elli günlük E M A arasında bir yükseliş geçişi çizdikten sonra iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğinde bir virgül elli dolara ulaşma şansına sahip. Son gelişmelerin dışında analist, X R P'nin teknik görünümü için şunları söylüyor. Sözde Golden Cross, tarihte X R P çizelgelerinde birçok kez göründü. En son on Ağustos'ta meydana geldi ve daha sonra yüzde seksenlik bir fiyat rallisi izledi ve X R P düşüşe geri dönmeden önce mevsimsel olarak bir virgül kırk üç dolardan zirve yaptı.
S E C ile yapılan dava itibariyle Tom Busby, X R P'nin konumunu yeniden kazanmak için güçlü bir şekilde zirveye doğru ilerlediğini söylüyor. Ripple davayı kazanırsa, kripto para işlemlerini düzenlemeyi planlayan devlet kurumları için büyük bir darbe olacak. Bu arada, kriptocoin nokta com olarak aktardığımız Ripple Qatar National Bank Q N B ortaklığı, Fed ve Ripple I S O yirmi bin yirmi iki sistemi kullanımı gözden kaçırdığınız gelişmeler olabilir. Analistin son altcoin seçimi, Swissborg, C H S B. Swissborg, varlık yönetimini eğlenceli, adil ve topluluk merkezli hale getirerek demokratikleştiriyor. Şirketin vitrin ürünü Swissborg uygulaması, akıllı yatırım kararları vermelerine yardımcı olmak için A I destekli varlık analizi ve portföy analizi gibi özelliklerle dört yüz elli binden fazla kullanıcıya kripto para satın alma, satma ve takas etme yetkisi veriyor. Tom Busby, Swissborg ve verimliliği için şunları öne çıkardı. Sınıfının en iyisi Smart Yield cüzdanları, premium hesap sahiplerine iki kata kadar getiri sunarak kullanıcılara U S D C'nin yüzde yirmi sine kadar getiri elde etme fırsatı sunarken, kendi tokenlarının stake etme yardımcı programının faydalarını da artırıyor. Video hazırlanırken C H S B, altı yüz otuz üç milyon dolarlık bir piyasa değeri ile sıfır nokta altı üç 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 dolardan işlem görüyordu. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.